Allah Allah. Allah Allah. Ha. O. Nerede? Nerede o?
Ada? Ada ne yapıyorsun sen, iyi misin? Kim nerede?
Alman tenisçi 30-15 öne geçiyor.
Aa, özür dilerim Bora Bey. Ben size düştüm.
Ha?
Sizin odanıza düştüm. Odanıza düştüm sizin.
Ha.
Kalkayım. Allah.
Ada? İyi misin sen?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi.
İyi.
Ne işin var senin odamda?
Odanızda değilim, ben buradan böyle geçiyordum. <laughs>
Ha geçiyordun, iyi o zaman. Ada!
İyi geceler Bora Bey. İyi uykular. Üstünüzü örtün, açıkta kalmasın. <laughs> Hoşça kalın. Canım, ne oldu? Odanın yolunu mu şaşırdın sen? Gel ben seni götüreyim.
Yok, Bora'ya bir iyi geceler diyeyim dedim.
Ha, öyle diyecektin ama Bora Bey uyudu. Üstünü örttüm az önce.
Sen Bora'nın üstünü mü örttün?
Ben Bora'nın üstünü örttüm, <laughs> evet. Ben onun asistanıydım. Onun rahatlığı için her şey yaparım yani.
Artık değilsin ama.
Şimdilik.
Vay, birileri asistanlığı kaptırdığına üzülmüş. Kızgınlığının nedeni anlaşıldı şimdi. Geçmiş olsun canım sana.
<laughs> Asıl sana geçmiş olsun. Senin odan şu taraftaydı değil mi? Hadi sen oraya doğru yol al. Hadi.
Sağ ol tatlım.
Tatlım. Sensin tatlım. Kıza bak ya. Resmen Bora Bey'e göz koydu. Gözü çıkasıca. Ay şimdi bu gece karate marate ayağına gelmesin. Gardını al kızım. Koru kaleyi.
<laughs> Yok artık. Ada. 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 Hadi uyan.
Ay, kolum, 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 kolum. Ay, yatak battı resmen. Ay, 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 teyze. Teyze. Of ama yine mi gündüz düşü ya? Of.
Sen gündüz düşü mü görüyorsun Ada?
Görüyorum.
Allah Allah.
Görmüyor muyum şu an?
Görüyor musun şu an?
Şu an ben gerçekten burada mı kalktım? Kapının önünde mi? Aa! Aa. <laughs>
Hadi kalk bakalım. Gel.
Aa, Bora Bey.
Hadi Ada.
Aa.
Ada.
Oo.
Yani sen benim kaşıma kafa atmayı nasıl becerdin ha?
Ay açılmasın şimdi kaşınız.
Yok, yok açılmaz. Sen iyi misin? Kafana bir şey oldu mu? Acıdı mı kafan?
Yo, ben iyiyim, ben iyiyim. Bana bir şey olmaz. Marazlı olan sizsiniz. Ben buz getireyim.
Hayır, hayır gerek yok, gerek yok. Sen gerçekten burada mı uyudun? Sen neden burada uyudun?
<laughs> Yok, ben burada uyumadım ki.
Nerede uyudun?
Şimdi şöyle Bora Bey.
Ha. Ha.
Ben uyur gezerim. Tabii daha önce bahçede uyandım. Banyoda uyandım. Geçen de Belma Hanımların kapısı önünde uyandım. Tabii böyle oluyor.
Allah Allah. Evin her yerinde uyanıyorsun sen.
<laughs> Evet, evet böyle oluyor bazen. İşte öyle düş görüyorum. Gündüz düşü, uyur gezerlik. Öyle.
Gündüz düşü görüyorsun. Uyur gezerlik var. Allah Allah. Yani sende anormal olmayan bir taraf var mı merak ediyorum Ada.
Ben çok normalim. Yani Bora Bey, dışarıya çıksanız 10 kişiye sorsanız 9'u böyle. 10. da benimdir zaten. O bir kişi kalan bir kişi. Neyse iş beklemez, ben gideyim.
Sen hiç sıradan değilsin Ada. Hem de hiç. <clears throat> O zaman günaydın tekrardan sana. <laughs> Ben bir lavaboya gireyim.
Evet.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Günaydın Hanife.
Günaydın.
Günaydın Meltem. Ne oldu böyle mumya gibi oturup kalmışsın? Nazara mı geldin, mezara mı? Anlat bakayım.
Bana hiçbir şey olmaz adacığım, sen merak etme.
Tabii 8 canın gitse bir tanesi kalır senin. Ne olacak ki sana? Bak bunlar hep duştan. Olur olmadık yerde, olur olmadık zamanda duş alırsan böyle olursun. Su israfı yani Allah seni çarptı. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Küresel ısınmayı etkiledin sen çünkü.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Bora Bey.
Meltem, nasıl oldun?
Ay görüyorsun işte halimi, kıpırdayamıyorum bile.
İyi iyi.
Hadi.
Kıpırdadı.
Adacığım bir isteğin var mı diyordun? Şu suyu uzatır mısın?
<laughs> Uzatırım. Uzatmaz mıyım?
Meltemciğim, ne yapsak? Bir hastaneye mi gitsek ya da doktoru eve çağıralım?
Yok artık. Olmadı yeni boyun takalım.
Ada.
Dinlensin geçer Bora Bey.
Biraz sus.
Aslında Ada doğru söylüyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ben birkaç gün kendimi yormayayım, toparlarım.
Evet. Meltem, Meltemciğim bak bir bana. Sen Meltem dinlen. Ben seni bu şekilde çalıştıramam. Aa, sen dinleniyorsun, ben senin işlerini yapıyorum. Ben hallettim senin işlerini.
Ay ben böyle mazeretlerle ilk günlerden işe gelmemezlik yapamam. Ah!
Yok Meltem, tamam, hayır. Bak önce sağlık, tamam mı? Sen evde kal, dinlenmene bak, iyileşmene bak. Eğer bir ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı?
Beni de arayabilirsin.
Teşekkür ederim, düşünmen yeter.
Beni ara.
Ada, senin işin gücün yok mu?
O zaman ben çıkayım, iş beklemez.
Hadi.
Bir bahçeye bakayım hava nasıl.
Meltemciğim ben de çıkıyorum. Eğer bir ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı?
Enişte. Eniştem kolay gelsin.
Sağ ol.
Eniştemin çiftliği.
Değil mi kız?
<laughs> Tabii. Enişte.
Ha gülüm.
Ben senden bir şey isteyeceğim. Hani siz dün Tuğçe Hanım'la şeye gittiniz ya. Ferforjeci'ye gittiniz ya siz.
O konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kişisel tarihimin en karanlık, en derin sayfalarına gömdüm ben o olayı.
Enişte senin öyle... Aa, neyse neyse takılmayacağım şimdi buna, konumuz bu değil. Enişte yardımına ihtiyacım var.
Hı. Yine Nergis'imin üstüne gül mü koklatacaksın sen bana?
Ay yok yok eniştem, eniştem bu öyle bir şey değil, merak etme. Hanife bizi dinliyor olabilir.
Hı.
Sen beni dinle.
Hı.
Of. Hadi be kızım ya. Ha? Şükür. Şükür kanka. Kızım sonunda ya. Of. Kemer tak, kemer tak. Ağaç oldum vallahi.
Of, nerede kaldın kızım ya? Gelmeseydin.
Ben de bazen öyle diyorum Selin, biliyor musun kızım? Vallahi keşke buralara gelmeseydim diyorum. Keşke Bursa'da kalsaydım diyorum. Dizimi kırıp bornozumun evinde otursaydım diyorum ama işte.
Kardeşim benim, ne anlatıyorsun sen ya?
Meltem yok mu Meltem?
Ha?
Dün Bora Bey'in evinde yakaladım onu. Bornozuyla yakaladım. Tabii.
Ne diyorsun?
Gittim ıslak saçlarla klimanın önünde oturttum. Boyun tutuldu. <laughs>
Oha kızım. Ay, yoksa aralarında bir şey mi oldu?
Yok yok, olmamış olmamış yok. Öyle bir şey yok. Ya kolay mı kızım Bora Bey'i öyle ayartmak? O kim ya? Sen kimsin Meltem? Sen kimsin? Kimsin Meltem? Aa, öyle şey olmaz. Yok yok. Olmamıştır. Olur mu ya? Olmaz. Niye olsun ki? Öyle bir şey olmuş mudur kız? Olmaz zaten. İzin vermem ben.
Kardeşim benim, sen madem bu kadar eminsin neye böyle sinirleniyorsun?
Meltem ajan. Meltem ajan kızım. Hem şirketi hem Bora Bey'i ele geçirmeye çalışıyor. Ama ben buna izin vermem. Ben herkese söylüyorum ama kimse beni dinlemiyor ki. Ben anlatamıyorum derdim. Ama anlatacağım. Anlatacağım derdim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah, ah. Ay benim canım masam. Canım masam benim. Canım, canımın bir parçası. Geç kavuştuk. Erken ayrıldık canım masam. Ama merak etme. Kavuştuk işte, buradayım ben.
Ada ne yapıyorsun? Masayı mı yapıyorsun sen?
Bora Bey temizlik yapıyordum. Masamı pisliklerinden arındırıyordum ben.
Masayı öperek mi temizliyorsun?
<laughs> Yok. Yakından baktım, kontrol ettim. Çiziği çarığı var mı? Değerli masa bu Bora Bey. Pirinç bu, pirinç.
Tamam sormadım varsay, tamam mı? Hadi sen Tuğçe Hanım'ın yanına git. Patronunu yalnız bırakma. Bak ben bugün kendi başımın çaresine bakarım. Hadi.
Gidemem.
Ne demek gidemem?
Gidemem Bora Bey, gidemem. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Bak masayı nasıl temizlediğin hakkındaysa konuşmak istemiyorum. Farkındaysan işim gücüm var. Çalışmam lazım. Çalışmaya çalışıyorum izin verirsen.
Yok. Daha çok yıkanan bornozlar hakkında.
İçine içine konuşma. Bin defa mı söyleyeceğim sana? İçine içine konuşmayacaksın. Açık açık konuş.
Bora Bey, Meltem.
Ne Meltem? Meltem Meltem ne tutturdun kaç gündür? Ne Meltem Ada?
2 ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, 6 ay önce dönmüş.
Bana ne? Ayrıca sana ne Ada? Sana ne?
Bora Bey, Meltem herkese yalan söyledi.
Yani kafası karışmıştır, dili sürçmüştür, olamaz mı? Kapat konuyu, uzatma hadi.
Yani ne olduğunu bilmiyorum ama kesin bir planı var. Neden bana inanmıyorsunuz?
Neden? Neden sana inanmıyorum? Gerçekten çok güzel bir soru ama cevabı çok belli. Acaba neden sana inanmıyorum Ada? Bir düşün bakalım, bulacak mısın? Hadi bakalım.
Meltem'de bir gariplik var.
Var. Var Meltem'de bir garip. Ben de fark ettim var.
Evet.
Yer altından notlar gibi mekanlara gidiyor gizli gizli. Oralardan kek börek falan alıyor. Var bir gariplik var bence de.
Yani tamam, onda birazcık hata payım olmuş olabilir ama ben...
Sen Meltem'i kıskanıyorsun Ada. Olan bu.
Ben.
Sen.
Meltem'i kıskanıyorum.
Evet.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Niye kıskan, kim o ya?
Çünkü o çok sevdiğim ve sarılmalara doyamadığım masana artık Meltem oturuyor. Çünkü artık ben sana güvenmiyorum. Ve bu seni delirtiyor. Çünkü bu senin suçun. Çünkü sen bana yalan söyledin Ada.
Bora Bey.
Bora Bey, Mora Bey yok. İşim gücüm var hadi.
Bora Bey, Bora Bey yani.
Hadi.
Bora Bey ben sizi düşünüyorum. Ben şirketinizi düşünüyorum. Gitti. Gitti.
Hesap vermek zorunda değilmiş hanımefendi. Şuna bak ya, tavırlara bak ya.
Şş. Gel şöyle konuşacağız. Rüzgar.
Buraya.
Ne var hadi git. Git. <laughs> Ay. <laughs> Ne saçmaladın sen teyzeme?
Ne saçmalamışım?
Evlenme teklifi ettim ama Ada kabul etmedi demişsin.
Yani ne deseydim Ada? Biz evliyiz mi deseydim? Ben seni de düşündüm, seni de korumak istedim.
Ay sen beni de düşündün, beni de korumak istedin öyle mi?
Evet.
Ay çok sağ ol ya. Çok sağ ol Rüzgar. Evlenme teklifi ettim ama sonradan vazgeçtim deseydin o zaman. Benim gönlüm başkasına kaydı deseydin. Ben zaten onu hiç sevmemiştim. Onu kullandım deseydin, kandırdım deseydin. Yani daha gerçekçi yalanlar bulsaydın keşke.
Bu doğru değil.
Ne doğru değil.
Seni hiç sevmedim değil. Tamam biliyorum bak bunları söylemeye hakkım yok ama İnsan böyle uzak kaldıkça, yalnız kaldıkça bazı şeyleri daha net görüyor. Ben seni her zaman kollarım Ada. Arkanı her zaman kollarım. Bunu yaparım. Seni işe almakla da yani işe geri almakla da bunu kanıtladığımı düşünüyorum.
Ben seni tehdit ettim be. İşe beni geri aldır diye. Celal'den pekili karne alma derdin olmasaydı sen kılını kıpırdatmazdın. Ben seni bilmiyor muyum?
Yani sen öyle bil Ada. Yani sen öyle bil. Zaten ben sana ne desem inanmayacaksın. Haklısın da. O yüzden.
Heh bak, bak bu iyi bir şey. Demek ki artık eskisi kadar salak görünmüyorum. Bu iyi bir şey. Rüzgar, benden de ailemden de uzak dur. Yoksa çok fena olur.
Sinirliyken ayrı bir güzel oluyorsunuz Ada Hanım. Bakalım şu çok fenanız nasıl oluyor? Gerçekten merak ettim.
Aslan Bey? Aslan Bey, sizsiniz işte, görebiliyorum göbeğinizi, bacaklarınızı falan. Siz beni mi takip ediyorsunuz yoksa? Allah kahretsin Ada, ben senden kurtulamayacak mıyım ya?
Tuğçe Hanım.
Hı. Haber var mı Meltem'den? Bir şey olmadı değil mi?
Gece bir saldırı oldu ama püskürttüm evelallah. Size de mesaj attım ya. Mumya gibi böyle duruyor. Boynu kötü. <laughs> Fena yani boynu. <laughs> Bora Bey'e beni verdiğiniz için teşekkürler Tuğçe Hanım. Yani asistanı yok ya şimdi. Bizim de katkımız bayağı var bu durumdan. O açıdan dedim.
Ya şu Meltem'den kurtulalım da. Yeni bir asistan bulana kadar sen yardımcı ol Bora'ya tabii.
Tuğçe Hanım. Meltem ajan. Ajan Meltem. Hem Bora Bey'e hem şirkete zarar verecek, görürsünüz.
Ya Ada, Meltem, ajan da ajan, takıldın bozuk plak gibi. Senin bir on off tuşun var mı? Hı, söylesene.
Ha, tamam. Tamam Tuğçe Hanım, tamam. Siz böyle rahat rahat geniş geniş oturun siz, tamam. Hatta ben size bir çay kahve falan yapayım. Meltem de 3 gün sonra Bora Bey'in nesi olur bilemiyorum.
Ada, Meltem evde. Bora iş yerinde, ne olabilir şu an?
Tuğçe Hanım, peki Belma Hanım nerede?
Belma cadısı ya.
Yani Belma Hanım'ın çok mu umrunda Bora Bey'in asistanı? Niye evde tutuyor? Niye şirkete soktu? Niye? Meltem'in etrafında pervanedir şimdi. Pervane olur tabii. Gelin adayı. Tabii. Kadın oğluna gelin buldu. Meltem de zaten dünden razı. Yani bıraksanız o bornozuyla her gün salına salına odada gezer. Bora Bey'in odasında. Bornozuyla. Neyse, kahveniz nasıl olsundu?
Yok yok. Yok yok, ben en iyisi gideyim. Ortalık boş zannetmesinler. Hemen gidip bir bakayım. Hemen bakayım ben oraya. Ortam boş değil. Değil. Ada, sen haklıymışsın. Kesin ajan bu kız.
Niye? Ne oldu? Bir şey mi buldunuz yoksa?
Bora'nın odasındaydı. Biriyle konuşuyordu. Server şifresini bulmaya çalışıyor kesin. Sorduğumda da böyle Bora benden bir dosya istedi falan diye yalan sıktı. Hasta hasta da değil, domuz gibi.
Aa, bak bak bak. Yalan söylemiş evde kalmak için. Hain Meltem, hain. Tuğçe Hanım, gözünüzü sakın üzerinden ayırmayın.
Sen ne yapacaksın?
Maskesini düşüreceğim.
2 ay önce Amerika'dan döndüğünü söylemişti ya.
Hı.
Hayır, 6 ay önce dönmüş.
Gel Ada.
Bora Bey, benim halletmem gereken bir işim var da.
Hı.
Pırıl benim yerime baksa ben halledip gelsem olur mu?
Halletmen gereken bir işim var demek.
Hı hı.
Neymiş o iş? Çok merak ettim.
Özel.
Ha, özel demek.
Özel.
Nereden çıktı bu özel iş peki?
Bora Bey, ben size bu kadar detay verirsem bu iş özel olmaktan çıkmaz mı?
Tabii, tabii çıkar. Ama sabah çok meraklıydın Meltem'in yerine geçmeye çok hevesliydin. Ne oldu? Ne değişti?
Ajandanızı kontrol ettim. Çok yoğun değil. Çıkabilir miyim şimdi?
Tabii, çıkabilirsin.
Teşekkürler. Bora Bey, Meltem'le konuşup odanızdan bir dosya almasını istemiş olma ihtimaliniz var mı?
Yok.
Yok. <laughs> Ben de öyle tahmin etmiştim.
Niye? Neden sordun? Ada. Sana soruyorum, ne oldu? Niye sordun?
Ay yok, hiç yok Bora Bey. Sıkıntı yok.
Ada bana cevap. Ada bana cevap.
Bende o iş. <laughs> Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.